Sen rahat ol. Kardeşin tünel kazar, gene başka yerden çıkar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Erkan Meriç'ten yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun boş zamanlarını yakın arkadaşlarıyla geçirdiğini herkes biliyor. Ve şimdi de o özel görüntülerden birini sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?